Survivor iki bin yirmi beşin ilk dokunulmazlık oyununu kazanan takım belli oldu. Detaylar birazdan videomuzda. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizden ricamız videoya bir like bırakmanız ve kanala abone olmanız. Böylelikle Survivor ile ilgili içeriklerin devamı için bize destek olabilirsiniz. Survivor hızlı başladı. İlk dokunulmazlık oyununda All Star takımı tecrübesini gösterdi. Oyun sekiz üçe geldi ve yarışmacılar Best of'a çıktı. Acun Ilıcalı açılış konseyinde bir takım sekize geldiğinde Best of'a çıkılacağını açıklamıştı. All Star takımı da Best of sonucunda oyunu on ikiye üç kazanmayı bildi. Peki vakit harcamadan size soralım. Favori yarışmacınız kim? Sizce hangi isimler güçlü, hangi isimler güçsüz, hangi isimler itici? Videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor ile ilgili içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim butonunu aktif etmeyi unutmayın.